Ve gideceğinizde geleceğinizde sen şey.
Elazığ'da vaka sayılarının artmasından birinci şart insanların maske kullanmaması. Bir de aşı olmayan insanlar bayağı yüksek. İnsanların %30'u maske kullanmıyor. Ondan olabilir. Bir de insanlar tedbirini almıyor. Kapalı alanlarda ne bileyim maskeyi kullanmayan insanlar çok çoğunluktadır. O yönden şeyler bayağı bir yükseklik var yani. Tedbiri almayan insanlar, bir de önemsemeyen insanlar vardır. Ondan bayağı bir Elazığ'da bir yükselme oldu. Eskiden Elazığ'da vaka sayısı çok düşüktü. İnsanlar önemsemedi. Şimdi önemsemiyor. Vakalar onun için bayağı bir yükselme oldu. Biraz daha işi ciddi almak lazım. Bu sağlıktır. Ben üçüncü aşı yaptım. Dördüncü aşı da Allah nasip ederse pazartesi salı günü dördüncü aşı yapma düşünüyorum. Yapacağım da inşallah. Bak buraya gidip aşımı yapacağım yani. Ben o aşılarıma bayağı bir dikkat ediyorum. Büyüklerimiz olsun, küçüklerimiz olsun biraz daha dikkat etmeleri lazım. Maskeleri düzenli bir şekilde yani burnunu üzerine çekmeleri lazım. Ağızlarını kapatmaları lazım. Süs olarak kullanmamak lazım. Biraz işi ciddiye almak lazım. Bir de ne bileyim aşılarını yapmaları gerek.